Vay be.
Evet doğru. 15 yıl önce burada bir kostüm dükkanı varmış. Bir saniye. Ah, olamaz. Ovala ovala.
Kimim demişti?
Blendin Blondin. Zaman anormallikleri giderme ekibi. Sene 207.012'den. Bakın benim görevim bu yerde olacak bir seri zaman anormalliğini durdurmak. Ama hiç anormallik görmüyorum. Bilmiyorum, bu bir çeşit paradoks falan mı? Ya da ben gerçekten yorgunum.
Bak, belki de biraz mola vermen gerekiyordu.
Kesinlikle çok doğru. Gizemli Luna Park'ın çeşitli eğlencelerinden birini önerebilir miyiz?
Biliyor musunuz, neden olmasın? Bunu hak ettim ben. Ama gözüm üzerinizde olacak ona göre, tamam mı? Bir kişi lütfen.
Aa, özür dilerim ama binerken kemerini çıkartmalısın. Aletlerinden biri uçup kazayla bir şeyleri tamir edebilir.
Hayatın pahasına koru bunu.
Şahin gibi bakacağım ona ahbap.
Uuu, hey!
Şahin gibi.
İşte Mabel. Tarihin bir anına gidiş biletimiz.
Hadi gidelim ve şu ikisini ayrılmaya zorlayalım.
Hayır. Bu konuda akıllı davranmalıyız. Şu paradoks meselesi ödümü patlatıyor benim. Bütün yapmam gereken geri dönmek ve hatamı düzeltmek. Eğer o beyzbol topunu ıskalasaydım Wendy'nin gözüne çarpmaz, Robbie onu rahatlatamaz ve çıkmaya başlamazlardı.
Ben de geliyorum. Hayatımın en mutlu anını yeniden yaşayacağım. Paytakı kazanma anı. Mua!
Sonra görüşürüz.
Öncesinde görüşürüz. Ya ya ya.
Saat 12 oldu. Devirme tankı açılmış bulunuyor. Ne bu ne böyle? Gelin ve beni devirin hadi millet. Sana söylüyorum kısa pantolon.
Tekrar mı?
Tekrar.
Hadi bakalım, eğer onun kilosunu...
7 kilo. Ve evet, ben bir cadıyım.
O zaman cadı avı başlasın.
Merhaba Wendy.
Demek buradasın. Hey, şapkana ne oldu?
Aa, hiçbir şey. Hey, bak bu nedir?
Vay, şuna bak. Ördek mi panda mı bilmiyorum ama onlardan birini istiyorum.
Bir top lütfen.
Sadece bir şansın var.
Sen öyle sanıyorsun. Ördek panda geliyor. Tamam, ikinci şansın Dipper, berbat etme. Evet.
Aa, gözüm.
Ne?
Şişmiş görünüyor mu?
Bu çok tuhaf.
Aa, merhaba Robbie.
Biz uzun zamandır birlikte çok vakit geçiriyoruz. Benimle çıkmak ister misin?
Evet, sanırım.
Harika.
Tıpatıp aynı şeyler iki kere oldu. Bu ürkütücü.
Oo, belki de zaman lanetidir bu. Paytak, zaman laneti diyebilir misin? Wow! Suratın çok şişko.
Doğal yoldan zamanın gücünü bazı şeylerin sonucunu geri almak için değiştirmek mümkün mü acaba? Hayır, hayır. Yeniden denemem gerekiyor. Üçüncünün uğru vardır.
Ne kadar zor olabilir ki?
Onu ateşe atın.
Cadıyı bulun.
Aa, gözüm!
Hey, sen iyi misin?